Merhaba arkadaşlar. 18. yüzyıl Türk Edebiyatı dersinin 4. ünitesi olan Hint üslubunun son büyük şairi Şeyh Galip'in ikinci kısmının özetiyle karşınızdayım. Lafız anlam ilişkisi. Lafız anlam ilişkisi üzerinde düşünen Şeyh Galip, lafızdan zira ki manadır garaz diyerek şiirde asıl olanın lafız değil, o lafzın taşıdığı anlam olduğunu açıkça ifade etmiştir. Galip'e göre şairler lafzı anlamın hizmetine vermelidir. Anlamı muma, lafzı da o mumun etrafına dönen pervaneye benzeten Galip, lafzı mana mumuna pervane yapmayan şairleri eleştirmekten de geri durmamıştır. Sözün kısalığı. Sebk-i Hindî şairleri az sözle çok şey anlatmaya önem verdikleri için şiirde sözü kısaltmışlardır. Soyut kavramlar somutlaştırılarak anlatılmıştır. Anlam sanatlarının fazla kullanılması, diğer Sebk-i Hindî şairlerinde olduğu gibi Şeyh Galip'te de sözün kısalmasının hem sebebi hem de sonucudur. Ayrıca o, sözü uzatmanın okuyucuları usandıracağından endişe etmiş, bu endişesini de açıkça dile getirmiştir. Yeni mazmunlar. Klasik üslubun kullandığı mazmunların zamanla klişeleşerek sıradanlaşması, Sebk-i Hindî şairlerini yeni mazmunlar bulma arayışına sokmuştur. Onlar dikkatlerini kendilerini çevreleyen tabiata, sosyal hayata, araç gereçlere, örf ve adetlere, herkes tarafından kabul gören bir takım inançlara ve bilgilere çevirmişlerdir. Mana semtine giderken mazmunun kılavuzluğuna tabi olan Galip, aldım tamam kişveri mazmunu söz budur mısrasında mazmun ülkesini bütünüyle ele geçirdiğini söyleyerek mazmunlara ne kadar hakim olduğunu göstermek istemiştir. Bercesteli beyitler. Şiirlerinde deyimler kullanan Galip, bunun yanı sıra örneklendirmeye dayalı beyit yapısı içinde berceste mısra söyleme tekniğini de başarıyla kullanmıştır. Tasavvuf ve hayal. Lafız anlam ilişkisinde anlama öncelik veren, anlamda da güzel, renkli ve ilk defa söyleniyor olmak gibi bir takım özellikler arayan Şeyh Galip, Hüsn ü Aşk'ta bütünüyle, divanında ise büyük oranda soyut kavramlara yönelmiştir. Çünkü o, sözü yücelten şeyin anlamdaki soyutluk olduğuna inanmaktadır. Bu inanış da onu hayale yöneltmiştir. Ayrıca şiirlerinde her zaman için bir tasavvuf altyapısı da mevcuttur. Tezattan uyumlu birlikteliğe paradoksal imajlar. Tezat sanatı genellikle zıt anlamlı iki sözcüğün aynı ifadede kullanılması biçimidir. Ancak tezat sanatını Sebk-i Hindî şairleri bu basit tanıma göre şekillenmemiştir.
Burada asıl olan zıt anlamlı sözcüklerin aynı ifade içinde kullanılması değil, bu sözcüklerin aynı kavram üzerinde birleşmesidir. Şeyh Galip de bu sanattan çok fazla yararlanmış ve paradoksal imajlar yaratmadaki başarısıyla benzerleri arasında öne çıkmıştır. Şeyh Galip'te tezat sanatı bazen zıt anlamlı sözcüklerin aynı tamlamada bir araya gelmesi, bazen de paradoksal imajlar biçiminde karşımıza çıkar. Duyuların uyumlu birlikteliği çoklu duyulama. Çoklu duyulama herhangi bir duyu organının kendi eyleminin yanı sıra başka duyu eylemlerini de gerçekleştirebilmesi biçiminde tanımlanabilir. Galip de şiirlerinde özellikle kulak aracılığıyla duyulan ses ve söz kavramlarına başka duyu organlarını ilgilendiren özellikler vererek çoklu duyulamalar yapmıştır. Şeyh Galip'in etkileri. Galip'in şiirdeki başarısı ve gücü birçok şairi derinden etkilemiştir. Kendisi daha hayattayken bile Esrar Dede ve Neyyir Dede gibi şahsiyetler onun etkisinde kalarak şiirler söylemiştir. Etkisi ölümünden sonra da devam etmiş, hatta Keçecizade İzzet Molla Hüsn ü Aşk'tan ilham alarak Gülşen-i Aşk adında bir mesnevi yazmıştır. Modern Türk şiirinde Ahmet Haşim, Behçet Necatigil, Asaf Halet Çelebi, Sezai Karakoç ve Hilmi Yavuz gibi ustalar Şeyh Galip'in şiirlerinden yararlanmıştır. Son bölümümüz bir başka lügat, bir özge macera Hüsn ü Aşk. Divan edebiyatının son büyük şairinin Şeyh Galip olduğu gibi Mesnevi geleneğinin de son büyük halkası onun Hüsn ü Aşk adlı eseridir. Galip'in henüz 26 yaşındayken yazdığı Hüsn ü Aşk Mesnevisi 2042 beyit ve her biri altışar bent olan 4 tardiyeden oluşan bir eserdir. Eserde aruzun mef'ulü, mefailün, feulün kalıbı kullanılmıştır. Anlatım tekniklerinden tahkiye ve tasvirin kullanıldığı eserde klasik mesnevilerdeki mukaddime, hikaye ve hatime bölümlerine yer verilmiştir. Şeyh Galip eserinin mukaddime bölümüne Allah'a hamd etmekle başlamış, ardından Hazreti Muhammed'in övgüsünü, sıfatlarını, miracını ve mucizelerini içine alan bir naat söylemiş, sonra Mevlana ve kendi babası hakkında övgüde bulunmuştur. Şair hikaye bölümüne geçmeden önce bu eseri niçin kaleme aldığını sebebi telif başlığı altında anlatmış, burada Nabi'nin Hayrabat adlı eseri hakkında edebi eleştiride bulunmuş, aynı zamanda kendi şiir anlayışını da açıklamıştır. Hüsn ü Aşk'ta Agazı, Dastanı, Beni Muhabbet başlığıyla eserin hikaye bölümü başlatılmıştır. Sonra Beni Muhabbet kabilesinin meclisleri, avları ve baharları sırasıyla tasvir edilmiştir.
Hikayenin ardından Şeyh Galip Fahriye-i Şairane başlığı altında şairliğini övmüş, şiir anlayışından söz etmiştir. Son olarak da Hatime bölümüyle mesnevisini bitirmiştir. Evet arkadaşlar, 4. ünitemizin ikinci kısmının sonuna gelmiş bulunmaktayız. Gelecek bölümümüzde Şeyh Galip'in şiirlerinden örnekler başlıklı 5. ünitenin özet anlatımıyla yeniden karşınızda olacağız.